Merhaba ben Çağdaş Agun. Literat kanalına hoş geldiniz. Ben uluslararası yakın koruma firması olan Agun International Security Solutions'ın sahibiyim. Dünyanın birçok ülkesinde hizmet vermekteyiz. Ryan koruduk. Hugh Jackman yani X-Men diye bilinen kişiyi koruduk. Ben Affleck'le çalıştık. Monica Bellucci ile çalıştık. Kirsten Dunst'la çalıştık. Jack Ma ile çalıştık. Elizabeth Moss'la çalıştık. Ana merkezimiz İstanbul ancak dünyanın her yerindeyiz. Bugün sizlerle gerçek hayatta yaşanmış suikast olayları ve gerçek yakın koruma za ile ilgili bir program yapacağız. Sizinle paylaşacağım. Şimdi içeri giren bir kişi var. Lady Gaga'ya saldırıyı görüyoruz. Bu saldırıda Lady Gaga'nın sol tarafından bir kişi geliyor. Döner kapıdan çıkıyor ve üzerine atak ediyor. Fotoğraf çektirecek ya da imza alacak ya da ne bileyim işte kırmızı alan dediğimiz alana girmeye çalışıyor. Bir müdahale yapılıyor. Müdahale sırasında bir takım elbiseli kişi müdahale ediliyor. Bir numaralı koruma uzun boylu ve saçı olmayan kişi olan o da müdahale ediyor. Ama bu arada şu fotoğrafta gördüğünüz üzere Lady Gaga boşta kalıyor. Burada bir zafiyet var. Kısa bir zafiyet de olsa, kendisi oraya bakıyor da olsa yine de bir zafiyet var. Yardım için oraya gidiyor. Buraya bakacak olursak Kişi kendisini gerçekten ırpalanmış gibi gösteriyor. Belki ırpalamadılar ama sert bir müdahale var. Doğru. Ama kendisini çok aciz bir konuma sokarak basına malzeme ve şu anda YouTube'a düşmüş. Şimdi burada kime bu yazacak? Lady Gaga'nın korumaları insanları dövüyor diye yazacak. Bunun olmaması için önleyici tedbir gerekiyor. Tamam birileri çıkabilir, birileri girebilir ama sert müdahale yanlış. Öncelikle daha pratik, daha hızlı teknikler uygulanmalı. Etkisi hale getirme yöntemleri vurarak ya da Yere alıp bağım diye üzerine çıkarak ya da diz basarak olmamalı. Daha kolay teknikler var ve belli etmeden basın bunu çekmiş. Bunun önüne de geçilmeli. Yani burada basının çekmemesi lazımdı bunu. Bu da bir hata. Putin'e işte bir şekilde femen hata var. Evet çok güzel. Araya giriyorlar korumalar. Putin'e dokunmasına izin verilmiyor ve önünü kapatıyorlar. Çok güzel buraya kadar. İkinci bir atak daha geliyor farkındaysanız. Korumalar öne bariyer oluşturuyorlar. Çok doğru bir hareket. Sert müdahale var. Burada gerçekten sert bir müdahale yapılıyor. Agresyon var. Üçüncü bir atak daha geliyor. Yalnız korumalar pozisyonunu bozmuyor dikkatinizi çekersek. Diğer kişiler ilgileniyor. Diğer taraf Putin'i tamamen kapatıyorlar. Bu atakların içeriye girmesi yani içeride olması bu kişilerin bir güvenlik zafiyeti oluşturduğunu gösteriyor bize. İçeri girebilirler insanlar ama bu halka açık bir yer olduğunu sanmıyorum. Bir, bir arabanın lansmanı ya da bir şey yapılıyor bilmiyorum. Bir protokol var. Alman ya da anladığım kadarıyla yapılıyor ve güzel bir çalışma var ama. E tabi bu tip ataklarda insanlar kendilerini bir şekilde gizleyebiliyorlar. Yani bir şekilde e, hostes şeklinde girebilir, çeşitli şekillerde girebilirler ama bence buradaki ki müdahalelerin hepsi sertlik dışında çok normal ve güzel. Putin'i koruyorlar. Hiçbir şekilde Putin'i yalnız bırakmıyorlar. Ve diğer taraftan da diğer kişiler onlarla ilgileniyor. Ve Putin'i hiçbir şekilde dediğim gibi boş bırakmaması çok önemli ve doğru bir hareket yapıyorlar. Yani şunu söyleyeyim. Dünyada iyi korumalar genelde Rusya'da gerçekten başarılı olarak çalışıyor. Bu fener yöntemini biz kullanıyoruz. Ama ben bu fener yöntemini kullanırken denedim kamera açısından ne oluyor? Kamerayla farkındaysanız şu anda çekim devam ediyor. Fener çok etkili değil. Fenerin etkili değil, esas fotoğrafı çeken kişiyi etkiliyor. Onun gözünü etkiliyor. Ama kamerayı bu şekilde tutmaya devam edip görüntü almasını engellemiyor. Yani bir yere kadar işe yarar. Bir yerden sonra işe yaramıyor. Hani kamera görüntü almış. Şu anda da yayınlamışlar. Burada koruma bir şekilde devam ediyor. Işık tutuyor, fener tutuyor. Doğru bir hareket. Bunun daha etkili olduğu alan gündüz değil, daha çok gecedir. Gece olduğu zaman belki etkili olabiliyor ama normal gün ışığında feneriniz ne kadar da güçlü olsa en az 1500 lümen olması lazım. O etki eder. Bu lümeni de düşük olduğu için bu kadar etkiyi görmüyoruz. Ama çok tavsiye ettiğim bir hareket değil. Mecbur kalınmadığı zaman yapılmamalı ama gece olursa %100 etkili. Bir sürü yöntem var. İlerleyen süreçte de anlatırım ama buradaki yönteme üzerine gidecek olursak önleyici tedbir olması lazım. O kameramanın önüne geçilmesi lazım. Önünde durabilir bir kişi. Bu da tek başına bir koruma yapıyor. Fenerle yakalayacağını sanıyor. Görüntüyü engelleyebileceğini düşünüyor. Çok zor. Özellikle gündüz. Hugh Jackman'ın havalimanında polis noktasına giderken basın görüntü almak istedi. Işık tutmuştum evet ama bu ışık tutmamdaki amaçtan ziyade kişinin önüne geçerek ben çünkü kesinlikle artık polis noktasına gidiyorsunuz. Pasaportta damga alacaksınız ve çıkacaksınız. Basın benim üzerime geldi orada. Niye geldi? Yok işte Hugh Jackman Röportaj yapacaktı, koruma engel oldu. Yani röportaj yapacak olsa polis noktasına geçerken senden yapmaz. Ama bu zaten özür de dilendi benden ama ona rağmen basına yansıdı bu. Ama şu var ki bazen basın çok saygısız olabiliyor. İnsanların özel hayatına saygısızlık gösterebiliyor. Belki hasta, belki istemiyor görüntü vermek, belki uykudan kalktı, belki vücudu ya da gözünde bir şişlik var, herhangi bir şey var. Siz bunu bilemezsiniz. Ben röportaj yapacağım deyip ağzına kadar yaklaşmaya çalıştığı zaman koruma görevini yapmak zorunda. Koruma bazen de e, bu tip durumlarda... Kötü adam olmak zorunda, kötü gözükmek zorunda, basına karşı kötü işte onun yüzünden oldu denmesini de yiyemek zorunda kalabiliyor. Ne yazık ki var bu. E, bu da ne yapıyor? İstersemez istemez sevinmeyen, basını engelleyen, huzursuzluk çıkaran kötü adam oluyor. Bu olabiliyor, normal. Yol açan bir korumayı görüyoruz burada, yol açıyor koruma. Yalnız arka tarafında yalnızca menajer ve kendi ekibi var. Bu en çok rastlanan sıkıntılardan bir tanesi. Koruma yol açabilir ama e, arkadaki ekip, menajer ya da arkadaşları ya da yakın ekibi bir koruma nosyonuna sahip olmadığı için bir yere kadar koruyabilir. Çünkü o göze haiz değil. Ama öndeki koruma iri yere evet yolu açabilen bir model olabilir ama arkada mutlaka Gerçek bir koruma olması gerekir. Onu göremiyorum şu anda. Evet yani arkadaki şapkalı adamı görüyoruz ki arkası dediğim gibi boş. Arkadan VIP'yi kucağına alıp sallıyor. Bu illa hani sevgiden ya da ne bileyim bir olay çıkarmaktan kaynaklı olmayabilir ama finalde bu bir atak da olabilirdi. Hani bunun ne olduğunu bilemezsiniz. Ciddi bir koruma zafiyeti var. Agresyon var iş işten geçti istediğini elde ettiler. Bence koruma burada işini kaybetti. Yani bu duruma sokamazsınız. İşin riski de bu. Yani bir VIP'yi bu duruma sokuyorsanız yanınıza geliyor. Siz korumasınız. Uyuyorsunuz yani resmen. VIP'yi alıp kucaklayıp havaya kaldırıyorlar. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Çok iyi bir komedi yani. Korumanın zafiyeti tabii ki var. Belki alan koruması olabilir ama yani takım elbisesiyle orada hani koruma görünümü verip ama işi bilmediği çok net. Çünkü çok uzak duruyor. Kapıyı açıyor. Belki oradakilere dediler ki işte siz çıkarın bu kişiyi bir şey olmaz dediler. Ama koruma zafiyeti ya da koruma kullanmıyor belki kişi o da olabilir. Oradaki korumayı bu da yaşanabiliyor. Aman para vermeyelim korumaya gerek yok. Oradaki adam var zaten o adam abi halleder. Zaten iri yarı bir abi alır bizi götürür dışarı çıkarır bir sorun olmaz diye düşünülebilir. En çok yaşanan yanlış hareketlerden bir tanesi bu. İşte başına gelmiş kişinin. Western Bodyguard'ı sarılmayı engelliyor. Doğru bir hareket. Temas istemememiz lazım. E belli bir protokolü var. Diyor ki bana kimse dokunmasın. Haklı. Kimsenin dokunmasına gerek yok. Hele ki bu Covid zamanından geçme. Hani bir sürü hastalıkta olabiliyor. Temas olmaması lazım. Doğru bir hareket yapıyor şu anda koruma. Müdahale doğru. Sokakta olsaydı çok doğruydu ama bu futbol sahasının içinde olması açısından yanlış. İkincisi hani korumanın bu şekilde bence giymemesi lazım. Madem böyle bir görev verilmiş ki yapacak bir şey yok. Yani ona o görev verilmesi orada duramaz. Ama burada kıyafeti biraz agresyon yaratıyor. İkincisi tek başına olması yanlış. Yani mutlaka yedek birinin daha olması. Çünkü tek başına olduğu zaman o daha tamamen kendi üzerine çekmiş oluyor ve işte Messi'nin koruması insanları engelledi. komik duruma düştü. Burada biraz komik bir durum da söyleyeyim söz konusu. Yani o çalışan arkadaşın zorluğunu anlayabiliyorum. Ama tek başına çalışması bence yanlış. Bu tip bir olayda ya da bu tip bir alana gidiyorsa mutlaka ikinci bir kişi, belki üçüncü bir kişi gerekli. Ama kılık kıyafeti spor olmalı. Ki biz buna low profile diyoruz. Bir eşofman giyebilirdi. Onların renginde olan bir eşofman giyilebilirdi. Daha normal karşılanırdı. Ama bu direkt sokakta müdahale eder şeklinde olduğu için biraz komik olmuş. Yani şöyle sahaya girmesi için yetki belgesi verilmiş. Kartı var zaten. All access şeklinde bir kart Anladığım kadarıyla. Çünkü Messi bunu özellikle talep etmiş. Çünkü sürekli bir temas var. Saha gördüğünüz gibi çok büyük bir saha değil ve sahanın güvenliğinin zayıf olduğunu düşündüğü için diye düşünüyorum yakın korumasını sahada kendisine yakın alanda tutuyor. Ama zorluk şurada. E, Messi yalnızca yol, sahanın kenarında ya da herhangi bir yerinde değil. Nerede? Her yere gidebiliyor. E, ne oluyor? İster istemez sahanın diğer tarafından da gelinebilir. Oraya mı koşacak yani şimdi koruma? Yani çok tuhaf. Bir de komik yani iri yarı kıyımlı bir adamın sağda Messi'yi bütün futbolcuların içinde koruyor olması. Tuhaf olan bu. Yani ben uygun bulmuyorum açıkçası. Sağ güvenliğinin yapılması daha doğru olurdu. Burada normalde protokolün dışına çıkarak Macron insanların arasına gidiyor. Yalnız beklenmeyen kişiden yani hiçbir zaman atak beklenen kişiden gelmez. Beklenmeyen bir tavırla geliyor. Temas ediyor. Sol kolunu atak edecek kişi tutuyor ve yüzüne tokatı vuruyor. Çünkü Macron çok sevilen bir adam değil. Yani Fransa'da şu anda kimse sevmiyor. İstenlenleri yerine getirmedi diye bir sürü siyasi sıkıntısı var. Yalnız korumaların burada yakın mesafeye girmesi gerekirken insanların vücut dilini okumamasında büyük bir hata var. Temas edildiği sırada müdahale etseydi koruma bu tokatı yemeyebilirdi. İkincisi daha önce deki söylediğim bazı videolarda var. Arka planda da bariyerin arkasında veya insanların arkasında da bir korumanın olmak zorunluluğu var. Tokat, yedi, artık yapacak hiçbir şey yok ve bu korumaların hepsi görevine son verilmesi lazım. Bu kadar basit. Burada plastik kol kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor. Secret Service denen bir servis birimi var Amerika'da. Çok secret diye söyleniyor ama hiçbiri secret değil. Yani böyle zamanında verilmiş bir isim. Ve bu Secret Service aslında böyle insanların o çok gizli abi öyle bir ekip değil. Koruma ekibi. Yani eski zamandan gelen bir isim değiştirilmeden devam etmiş. Amerika'da çok daha iyi ekipler var. Ancak Amerikan başkanlarını Secret Service koruyor. Eğitiliyorlar belli bir seviyedeler. Buradaki el tabii ki yapay bir el kullanılıyor olmuş. Çünkü yakın markajda ve tehdit altında olduğu için içeride tabanca değil, akrep diye tabir edilen bir silah tutuyor kişi. Boyun askısı değil, kol askısı olur. Onun elinde hazır mermi ağza bekleyen olası bir atakta ee, ilk hareketi yapacak kişi bu koruma. Diğerleri ekibi alıp kaçırmakla yükümlü ama çatışmaya girecek kişi olarak bu gözüküyor burada. Şimdi burada silah tuttuğunu göstermemek adına yapılmış bir hareket var. Takma kol var. Montelenmiş kol ama içeride silah mermi ağızda bekleyen bir el var aslında. E, buradaki hedef çatışma durumu olursa baskınlığı sağlayabilmek için, baskı atışı yapabilmesi için o kişiyi kullanmışlar. <laughs> Burada bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam bir drone hata oldu. Drone saldırı ya da bir bombalı bir saldırı gibi bir şey yapılmış. Burada koruma kalkanı olarak kullanılan balistik kevler kumaştan yapılmış bir çantanın açılarak yapılan bir duvar oluşturma şekli var. Doğru bir hareket yapıyorlar. Ancak burada hareket edilmesi lazım. Sabit kalınmaması lazım. Kolay hedef olunmaması lazım. Diyelim o patlamayı gerçekleştirdiler. Başka bir yerden de atak gelebilir. Diğer insanlar da zor durumda ama burada şu var. Maduro anladığım kadarıyla bir şekilde gitmiyor. Otorite, VIP korunabilir ama koruma protokolünü uymuyor. Oradan kaçırılması gerekirken durmayı tercih ediyor. Böyle bir şey olamaz. Burada koruma zafiyetinden ziyade VIP'nin koruma protokolüne uymaması ile ilgili bir çatışma söz konusu anladığım kadarıyla. Ve zorla cesaret göstermeye çalışıyor. Yani bu, bu tip bir şeyde cesaret gösteremezsiniz. Yani kurallara uyup orayı tahliye etmeniz lazım. Bir kalkan oluşturulmuş ama bence çözüm değil. Kalkanlar da bu arada yanlış kullanılıyor. Gitme kararı alınıyor ama bence çok geç kalınmış. имаме функционална ефективност во обслужбањето на граѓанското Bulgaristan'da bir atak yiyorlar. Anladığım kadarıyla bir konuşmacı, politikacı kişinin kim olduğunu bilmiyorum ancak kişi oraya kadar gelebiliyorsa ki görüntüsünde anladığım kadarıyla boynunda bir giriş kartı var. Elinde küçük bir silah var. 6.35'e de herhangi bir şey yakın mesafeden atıldığı zaman gerçekten öldürür. Hiçbir şekilde şansı yok. Yalnız tutukluk yapıyor anladığım kadarıyla. Hatta kişi koruma gibi gözüküyor. Kılık kıyafeti de koruma görüntüsü. Püf nokta burada bir sahnenin önünde ve sahnenin sağında solunda hatta oturanların olduğu yerlerde genelde bu tip konuşmalarda sahnenin tam önünde, tam orta kısımda o kimse oturamayacağı için en sağında, en solunda birileri oturmak zorunda korumalar gözükmesi istenmiyorsa. Sahnenin iç kısmında yine aynı şekilde kişiye ulaşabilecek mesafede yine korumaların olmak zorunluluğu var. Alanı açıyorsunuz, kişi ortada konuşuyor ancak mesafelerde çok hızlı ulaşılabilecek mesafede birilerinin olması lazım. Burada bu zafiyeti de görüyoruz burada. Aldatmış bir şekilde anladığım kadarıyla çok rahat bir şekilde içeri girmiş ve yani sıkıntı çok büyük. Ciddi koruma zaafı var. Ve içeri silahlar nasıl girmiş? Tabii ki küçük. Ayakkabısına sokabilir, bir sürü şey yapılabilir ama koruma olayı dışarıdan başlıyor aslında. Yani alanı güvenli hale getirmek esas dışarıda başlıyor. Bu kısımda neredeydiniz? İş işten geçmiş. Gördüğünüz üzere polisler. Hangi Meksika galiba öyle bir yer gibi gözüküyor. Koruma baka kalıyor. Şok yaşıyor. Arkadan geliyor müdahale ediyor gördüğünüz üzere. Ancak sıkıntı şu. Şimdi buradaki koruma önde bir tane bavullu adam var. Mutlaka menajer ya da o tarz bir şeyi, asistan tarzında biri. Bu insanlar genelde sıkıntı yaratıyorlar. Koruma protokolüne onlar uymadığı için ve adamın sürekli VIP'nin yanında durmaya çalıştıkları için sıkıntı yaratıyorlar. Önde yaşlı bir polis görüyoruz silahlı. Sağda yine e, sol tarafta daha doğrusu VIP'nin sol tarafında yine bir polis görüyoruz. Polisler burada koruma değil. Yolu açıyorlar ama koruma nosyonuna sahip değiller. Toplumsal olaylara müdahale edebilirler ancak koruma değiller. Yani her polis koruma olur, her asker koruma olur. Böyle bir şey yok. Arkada Ben Affleck'in arkasında duran bir koruma var. En büyük hatası onlara güvenmiş olması. Evet sağ tarafta insanlar olmadığı için koruma kişinin ters tarafında duruyor. Bu da mantıklı. Çünkü orayı güvenli alan olarak görüyor. Hatta hatta orada bir polis daha olduğu için ona da güvenmiş. Büyük bir hata. Koruma zafiyeti var. Arkadaki koruma gitti kişiyi duvara yasladı. Ancak Ben Affleck şu anda boşta. Çünkü o, o polis olan arkadaşlar, en arkada bir bayan polis de var. Bunlar kimseyi koruyamazlar. Yapamaz yani mümkün değil. İşi bu değil. O yönde yetiştirilmemiş. E ne oluyor? Zafiyet oluşuyor. Adam fotoğraf çekti ne olacak diyor. Fotoğraf çekmesine gerek yok. Üzerine bıçakla da saldırabilir. Yani bir sürü fan var deli gibi olan. Ciddi zafiyet var. Hani bu koruma zafiyeti ki kendisi ben de korumuştum. Türkiye'ye geldiğinde çok iyi bir hali var ama şey yani ciddi korunması gereken bir kişi. Burada zafiyet olmaması gerekir. Burada en büyük sıkıntı polislere güvenilmiş olması. Ki iş o değil. Burada Sarkozy insanların elini sıkıyor. Farkındaysanız yakın korumalar çok yakınında değil. Olmaması gerektiği kadar uzak. Eğer bu kadar yakın bir temas varsa Sarkozy'nin önünde, arkasında ve sağında, solunda olmak zorunluluğu var. Diğer tarafta bir bariyer var. Bariyerin önünde insanlar bekliyor. Ez kışıyorlar. Aradan biri Sarkozy'yi çekiştiriyor. Diğer tarafta da Sarkozy ile paralel hareket eden bir korumanın daha olmak zorunluluğu var. Bu çünkü çok rastlanan bir durum. Ama korumaların uzakta kalmış olması, Sarkozy'ye bu şekilde müdahale edilebiliyor olması koruma zafiyetini gösteriyor. Kişi sayısı olarak bir eksiklik dışında da e, yakınlık ve mesafe sıkıntısı var. Arkada müdahale ediliyor ama iş işten geçmiş. Burada bazı şeyleri izledik hep beraber değerlendirdik. Olumlu olumsuz bazı şeyleri söyledik. Ancak sahada bir fiil biz olmadığımız için burada kolay konuşabiliriz. Ancak her zaman şunun altını çiziyorum. Bir, doğru programlama doğru protokol oyma, ön çalışma ve iyi çalışmış, iyi eğitim almış korumalarla çalışılması gerekiyor. Bunun bir bedeli olamaz. Canınızın bir bedeli olamaz. Ya da ne bileyim imajınızın bir bedeli olamaz. Rezil olma riskiniz bir bedeli olamaz. O yüzden doğru kişilerle çalışılmalı ve yetişmiş kişilerle çalışılması bence çok önemli. Diğer taraftan da bu kişilerin uyumlu bir şekilde çalışıyor olması için belli bir süreye ihtiyaçları var. Bu zamanın da verilmesi VIP tarafından hatta hatta korumayı yapan kişiler tarafından. Son olarak şunu söyleyeceğim. Koruma mesleğini hiçbir zaman bir insan kaynakları istihdam edemez. Çünkü insan kaynaklarının yaptığı işlen yakın koruma işini bilmeyerek o kişiyi istihdam etme şansı yok. Bir polis silahı var diye koruma olduğu mantığına gelemez. Yani saha tecrübesi, eğitim ve sürekli eğitim çok önemli teşkil ediyor bizim işimizde. O yüzden benim önerim, ben eğitim aldım, ben korumayım, E-Devlet'te yayınladılar. E-Devlet'te yayınlanan eğitimlerin hepsinde şu var, onu altın çizeyim. Üniversitelerin sürekli eğitim programları var. Dikiş nakış kursu, yoga, pilates gibi kurslar açıyorlar. Bunun içine bir de yakın koruma kursu diye bir şey koydular. Bu inanılmaz yanlış bir şey. Sertifika aldım, ben yakın korumayım. Ehliyetim var ki nereden aldığım belli değil. E bu ehliyette de araba sürebilecek mi? Yok, süremezsin. Tecrübe ve saha tecrübesi çok önemli. Doğru yetişmeniz çok önemli. Yani usta çırak ilişkisini her zaman söylüyorum. Bu yönde yetişmesi lazım ve sürekli kendini aktif tutmak zorunda. Pasif olamaz. Bugün gerçek hayatla, bazı suikastlerle, yaşanmışlıklarla ilgili yakın koruma üzerine konuştuk. Bu kanalı izlemeye devam edin. Abone olun. Tavsiye ederim.